Hani en güzel insan hakları İslam'dadır falan diyoruz ya. Bunu İslam'a mal etmeye çalışıyoruz. Kendi ayağımıza sıkıyoruz yani. İşte bu arkadaşlar bilinçaltımızdan bizi yakalayan modernizmin sinsi metotlarının e, görünür kısımlarından biridir sadece. Daha derinlere indiğinizde daha çetin meseleler çıkar karşınıza. Bir kadın erkek eşitliği meselesi çıkar ki içinden çıkamazsınız. Bir taraftan bize derler ki Allah insanları bir tarağın dişleri gibi eşit yaratmıştır. Şu mükemmelliğe bakın. Bu kabul hangi dinde var? Allah insanları bir tarağın dişleri gibi. Arkadaşlar vallahi yalan. Öyle bir şey yok. İslam'da eşitlik meşitlik diye bir şey yok. İslam'da adalet var. Bazen eşitliği sağlayacağım diye zulmedersiniz. Ölçü adalettir, eşitlik değil. Hep bunu anlatırken bir misal Twitter'dan bundan birkaç sene evvel gördüm. Çok hoşuma gitti. Bir futbol sahasının kenarında üç tane genç bir duvarın üstünden maçı seyretmeye çalışıyorlar. Biraz yüksekçe bir duvar. Üçünün altında da aynı yükseklikte sandıklar var. Fakat bu gençlerden biri kısa boylu, biri orta boylu, biri uzun boylu. Kısa boylunun altında sandık var ama duvar şurasına gelmiş, yetişemiyor. Parmaklarının ucuna da kalkmış, sahayı göremiyor. Orta boylunun altında sandık var, o şurasına gelmiş duvar görüyor. Uzun boylunun altında da aynı sandık var, o ta karşı tribünleri görüyor. Altına yazmışlar, bu eşitlik. Sonra ikinci bir kare, uzun boylunun altındaki sandığı almışlar, kısa boylunun altına koymuşlar. Kısa boylunun iki sandığı olmuş. Ve hepsi eşitlenmiş. Buradan hepsi sahayı görüyor. Bu da adalet yazmışlar. Çok güzel. Burada eşitliği sağlayacağım diye çırpınırsanız zulmedersiniz. Bu kısa boylu adama zulmedersiniz. Bu uzun boylu adama da artı ekstra bir imkan sağlarsınız. Zulümdür. Bunun hakkını yediniz çünkü. Şimdi hukuki eşitlikten bahsetmiyorum bakın. Fıtri eşitlikten bahsediyorum. Hukuk önünde herkes eşittir. Halife de, devlet başkanı da, kadı efendinin kendisi de, kadın da, erkek de hukuk önünde eşittir.
Fıtri eşitlikten bahsediyor. Cenab-ı Hak yarattığı hiçbir varlık türünün fıtratına eşitlik koymamış. Adalet var ama eşitlik yok. Bunu sağlayacağız diye çırpınırsanız fıtratı bozarsınız. Bir şekilde bir yerde birisine zulmedersiniz. Eşitlik yapacağım diye. Bugünlerde bunun en temel, en bariz göstergelerinden birisi, çok sık yazdım, söyledim, gündemde olduğu için bir kere de burada söyleyeceğim, dile getireceğim. Yanlış anlaşılmasın diye de hemen peş, peşinden bir, ve arkasından peşine bir söz söyleyeyim. Ee, ben bu anayasa referandumunda evet diyeceğim. Benim bu hükümetin yaptıklarıyla, ettikleriyle bir problemim yok. Destekliyorum, oy verdim, vereceğim de. Ama eleştiri hakkımı saklı tutarım. Bu hükümetin kadın ve aile politikasını yanlış buluyorum. Kadın ailede oturmasın, analık yapmasın diye adeta elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu kimin projesidir bilmiyorum. Ama yanlış bir şey yapıyorlar. Kadını erkekle eşitleyeceğim diye aileyi mahvediyorlar. Ailenin köküne dinamit koyuyorlar. Sesimizi duyuramıyor. Şimdi bakın, kadına, çalışan kadına bir sürü hak tanıdı. İşte süt emzirme hakkı, istediği kadar bilmem kaç sene işe gelmeme hakkı, şu kadar izinli, ücretli izinli sayılma hakkı, çocuk doğduktan sonra işte şu kadar zaman hak, çocuk babaanneye verilirse babaanneye hak, sigortası yoksa sigorta, maaş. Ben böyle kaba taslak bir hesap yaptım. Bütün bunlar kadın evinde çoluğunun çocuğunun başında otursun, eşinin yanında olsun diye annelik maaşı olarak bağlansa kadına çok daha mükemmel neticeler olur. Ama bunu niye yapmıyoruz? Çünkü kadınla erkeği biz bir kere eşitledik. Buradan dönemiyoruz. Kadının evinin kadını olması ona zul gelmeye başladı. Müslüman kadın artık okudu, tahsil gördü, bilmem ne oldu. Ben kendi ayaklarımın üstünde duracağım. Ben el oğluna muhtaç olmayacağım diyor. Bu bize ait bir şey değil. Kadın ve erkeği birbirine eşitlersiniz. Kadın belediye otobüsü şoförü olur, kadın çöpçü olur, kadın pilot olur, kadın akademisyen olur, doktor olur, her şey olur.
Kim anne olacak? Tamam, kadın bütün bunlar oldu. Peki anneliği kim yapacak? Bu ümmetin, bu milletin geleceğini kim yetiştirecek? Ya anneliğin ikamesi yok ki. Nasıl anne sütünün ikamesi yok? Anne sütüne denk bir mama yapamıyoruz. Annenin kendisinin de ikamesi yok. Onu oradan aldığınızda yerine tam olarak onun işini yapacak başka birini koyamıyorsunuz. Öyle bir imkan yok. Bu kreş de olsa böyle, baba anne, anne anne de olsa böyle, baba da olsa böyle, bakıcı da olsa böyle, kim olursa olsun annenin yerini tut. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Aile çatırdayınca ortaya problemli nesiller çıkıyor.